Didim Hisar Mahallesi'nden herkese merhaba. Önü böyle bir park, yeşil alan. 206 metre arsa içine inşa olmuş 4+1 alt katında bir odası, saunası, hamamı. Aynı zamanda ebeveyn banyolu, otomatik panjurlu, müstakil havuzlu, panoramik deniz manzaralı ben size muhteşem bir arsa fiyatına, maliyetine bir villa tanıtmaya geldim. 10 milyon 700 fiyatımız. Etrafını şöyle bir villamızın tanıyalım ve görelim. Böyle yeşil alanları olması, ekstra böyle bir spor basket sahasının olması muhteşem. Bu konumda, bu lokasyonda villa, müstakil villamızın kapısından içeri girelim. Etraflıca ve detaylı şekilde tanımaya çalışalım şimdi. Girişimizin sağ tarafında böyle bir yeşil alan olması, tabii ki biraz yetim kalmış. O da artık bakılması gerekiyor. Seramiklerimiz kaymaz seramik. Bu yerde bir barbekümüz muhteşem. Buraya da böyle bir masanı sandalyeni de attım mı bu alana, bu havuzun kenarında, barbekünün yanında muhteşem böyle bir doğa ve deniz manzaralı. Panoramik deniz manzaralı. Kesinlikle şunu derim. Şimdi havanın biraz kirli ve gölgeli olması sebebiyle deniz gözükmüyor. Bu yerden akşam saatlerinde gün batımlarını izlemek bir başka olur. Bahçesinden deniz manzaralı bir villadan bahsediyorum. Ben bu manzarayı balkonundan ve terasından size yine tanıtmaya ve göstermeye çalışacağım. Gidelim şimdi villamızın içini tanımaya çalışalım. Villamızı tanıyalım şimdi artık. Geniş böyle bir hol, antre, ne derseniz deyin artık. Alanın olması muhteşem. Kapımızı da kapattık. Sol tarafımızda böyle bir vestiyerimiz. Birçok villada yok bu. 4+1 muhteşem bir villa. Gerçekten de maliyetine 10 milyon 700. Pazarlığımız da mevcut. Bu yerde böyle alt katta bir odası olması çok mükemmel bir şey. En mükemmeli de şu. En mükemmeli de o odamızın yanında böyle bir lavabomuzun, tuvaletimizin ve duşakabinli bir geniş, merdiven altı değil, büyük bir banyonun olması da çok çok avantaj. Mimarisi Mimarisi mükemmel. Ben çok beğendim diyor. Emsallerine göre tekrar ediyorum, en uygun fiyata. Emsallerine göre müstakil, böyle geniş bir salonu, havuzu, müstakil havuzu, daha ne denir ki? 60'a 120 seramikler, spotlar, ledler, böyle bir geniş bir böyle bir buzdolabı yeri olması, buzdolabının kenarındaki dolaplarımızın olması. Bakar mısınız şu tasarıma, işçiliği? Ahşap dolaplarımız, yeterince prizimiz mevcut. Mutfak tezgahımızın açık renk olması apayrı çok çok güzel. Bu yerde yine aynı, her yer dolap, her yer dolap. Bu yerde yine böyle bir mikrodalga fırınlarımızı koyabileceğimiz, çamaşır makine yerlerimiz, bulaşık makine yerlerimiz yeterince var. Otomatik panjurlarımız ve sürgülü kapıdan, o yerde de var yine kapımız ama böyle bir tekrar havuz alanına çıkışımız ve akşam sefalarını doyasıya yaşayabileceğimiz bir alan. Muhteşem, muhteşem. Şimdi spor salonumuzu ve hamamımızı, saunamızı tanımaya gidelim. Bir alt kata. Saunamız. Haluk Bey, şu muhteşem saunamızı bir gösterir misin? Bugün 15-20 milyonluk villalarda yok. Yok bu yer. Burası da hamam. Türk hamamları zaten dünyada meşhurdur. Mühendisimiz de bu yerde bunu yapmış. Yani hakkını vermiş. Hakkını vermiş. Böyle bir geniş de ister sinema salonu yapın, ister spor salonu yapın. 10 milyon 700'e bugün bu villa tartışmasız maliyetine. Burayı alan kazanır. Çok büyük panoramik deniz manzaralı bu yer. Gidelim şimdi bir üst katlarımızı tanımaya çalışalım. Bu yerde 3 adet yatak odamız var. Bu bizim ebeveyn banyolu yatak odamız. Muhteşem. Böyle bir geniş yatak odası birçok yerde yok. Fransız balkon, otomatik panjur, yine balkonumuz. Yatak odasında önemli şey bunlar. Kuş sesleri içinde, huzur içinde enerji depolayabileceğiniz bir yerden bahsediyorum. Bu da bizim yatak odamızın içindeki banyomuz. Ebeveyn banyomuz. Çok rahat, geniş. Öyle kutu gibi değil.
Bu da ortak kullanımlı banyo. Ama banyo da banyo. Ben içeri geçeyim. Detayları da size şöyle göstermeye çalışayım. Çamaşır makine yerimiz. Tezgahlarımız. Genelde ahşap kullanılmış. Çok hoşuma gitti, çok güzel. Renk uyumları mükemmel. Geniş böyle bir duşakabinimiz. Her şey mükemmel. Renk, tasarım mükemmel. Kalite ben buyum diyor zaten. Balkonlu yatak odamız. Bunu baştan söylemedim galiba. İskanı alınmış. Bütün altyapıları hazır. Yönetmeliğine uygun yapılmış bir villadan bahsediyorum. Her şey bir tarafa. Şu balkonun genişliğinin rahatlığını görüyorsunuz. Aynı zamanda öbür taraftaki yatak odamızda kapısı mevcut. Bütün otomatik panjurlarımız da yine aynı şekilde. İnsan yazlıkta ne ister? Doğa ister, hava ister, deniz ister, güneş ister. Böyle bir muhteşem doğa ve deniz manzaralı, hele hele bu yerden gün batımlarını izlemek var ya. Bu yer sadece balkondan değil, bahçesinden, balkonundan bir de terası görün. Böyle bir alana sahip olabilmek sizin elinizde. Yatak odasından balkona çıktık. Oradan da o yerden de böyle bir büyük yatak odasını tekrar. Odaların genişliklerini söz yok. Çok çok geniş, rahat edebileceğiniz, aynı şekilde Fransız balkonu da o yerde mevcut. Böyle aydınlık, ferah. Şu alanın geniş ve rahat olması çok önemli. Teras katımızı tanıyalım şimdi. Bu yerde bir depo alanı yapabiliriz. Aynı zamanda güneş enerjimizin vanaları da bu yerde. Şimdi çıkalım terasa. Görüyorsunuz bir futbol sahasındaki büyüklüğünde bir terasımızı. Güneş enerji yerlerimiz hazır. Aynı zamanda böyle normal bir membran değil. Kiremitli, altı yalıtımlı, komple çatısı da mükemmel şekilde izole edilmiş. Şu Haluk Bey, abi şu doğa gösterir misin bir? İnsan bir yazlıkta ne ister? Doğa ister, güneş ister, hava ister, deniz ister. Bu yerde hepsi var. Ben Didim gibi bir yerden Ege'nin en güzel sahillerine sahip, mükemmel bir lokasyonda, konumda villa almak istiyorum derseniz kesinlikle bu villayı değerlendirin derim.
Videomu sonlandırırken şunu derim. Kişilikli, nitelikli iş ortaklarımızdan beraber siz saygıdeğer halkımızı güzel yerler, arsa, tarla, zeytinlik, villa, daire sunmakta mutluluk duyarım. Saygılarımla Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman güzel villalar, yerler tanıtmaya çalışacağım sizlere.